İyi misin?
Zahmet oldu Gönül.
Yok canım, olur mu?
Biz geldik.
Hoş geldiniz. Biraz dik otur Tuna. Biliyor musun?
Nasıl oldun baba?
İyiyim, iyiyim kızım. Daha iyiyim de işte bu ağır sporla uğraşınca böyle olur yani. Normal şeyler bunlar. Problem yok.
Evet çocuklar, sizle bir şey konuşmamız lazım. Şöyle geçin oturun bakalım.
Ha, yok yok anne, benim hemen çıkmam lazım. Arkadaşlar bekliyor. Hatta sen biraz para verirsen çok güzel olur.
Ne parası oğlum? Ne parası yani?
Ya aslında benim de paraya ihtiyacım var. Biz de sinemaya gideceğiz. Hani hazır Orçun'a verirken bana da verseniz iyi olur.
Bana bak, sinirimi bozmayın ama siz bu hafta limiti fazla aştınız yani. Ha benim tersim fena.
Ay, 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 Dur Tuna.
Allah! Allah Gönül fena. Allah beni.
Ay, ay.
Dur. Bir fenadır vallahi kızdı. Ay. Ay.
Biliyorsunuz babanızı, tersi fenadır. Ha. Al, alıyor musun Tuna? Evet, siz de hiçbir yere gitmiyorsunuz. Bugün ilk sınav sonuçlarınız açıklandı. Durum berbat. Orçun, senin notlarının hali nedir öyle? Merve'ninki gayet iyi ama.
Teveccühünüz.
Ama anne, ben hep TEOG'a çalıştım. Test çözdüm. Hatta full çektim. Ben derslere hiç çalışmadım ki.
Şimdi geçmişe güzel bir sünger çekiyoruz. Yarından itibaren yepyeni bir maraton başlıyor sizin için.
Nasıl yani?
Üf, ben yeni bir maraton koşmaya hiç hazır hissetmiyorum kendimi ya.
Çocuklar lütfen. Şey, yeni baştan motive olmak zorundayız. Başka çaresi yok.
Evet, yeni baştan motive oluyorsunuz.
Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız.
Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız. Ya. Yarın sabah itibariyle Fikri Hoca'dan özel ders almaya başlıyorsunuz.
Evet.
Sabah mı?
Sabah, sabah hmm. saat beşte.
Beşte mi?
Sabah beşte. Baba hmm. yanlış duymadım ben herhalde değil mi? Sen beş dedin ben.
Evet kızım, sabah beş. beşte derse başlıyorsunuz Fikri Hoca'yla.
Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız. Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız. Bir, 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 bir.
Allah, bir, bir, tut Gönül, bir, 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 bir.
ay, ay, ay.
Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız.
Çocuklar, Fikri Hoca'yı çok seveceksiniz.
Ne diyorlar biliyor musunuz? Fikri Hoca'nın girdiği eve kötü not girmez diyorlar.
Anne daha yeni atlattık TEOG bunalımını. Şimdi ne gerek var Fikri'ye Mikri'ye?
Ha, belki okullar da kalkacak TEOG gibi.
Merak etme Merveciğim, kalkmaz okullar. Ayrıca sizin şu anda okul başarınız çok önemli çocuklar.
Çocuklar, lamicimi yok. Dişimizi sıkacağız.
Sık sık diş kalmadı.
Ben artık dişmiş sıkmak istemiyorum.
Evet.
Ama birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız. Birinci olacağız, birinci olacağız, birinci olacağız. Bir, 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 bir,
bir, bir. Allah!
İyi misin?
İyiyim, Dur bir dakika arkadaş şey yap.
Dur, dur. Merveciğim yastığı biraz dikleştir.
Tamam.
İyi misin?
İyiyim, birinci olacağız, birinci olacağız. Bir, bir.
Sen birinci olma hayatım. Çocuklar birinci olsun lütfen.
Ay.
Tamam.
Tamam, bir dakika.
İyi misin?
İyi, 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 iyi.
Hadi bakalım çocuklar, yatma vaktiniz geldi.
Hadi.
Anne saat kaç farkında mısın?
Çok erken daha ya, benim uykum yok.
Ama kızım yarın büyük gün. Fikri Hoca gelecek. Hadi bakalım. Hadi zinde olmamız lazım.
Hadi bakalım yatağınıza yatın.
Hadi sütümüzü içiyoruz.
Heh.
Hadi doğru yatağa.
Yatağınıza yatın, gözünüzü kapatın, uykunuz gelir zaten.
Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Hadi.
Hadi. Hadi Orçun hadi.
Hadi oğlum.
Of.
Ah, hadi iyi geceler.
Ay ay ay.
Dikkat et oğlum dökme.
Döktün öyle üstüne, oğlum üstüne başına.
Dikkat et. Oğlum sana bak, süt içme dersi vereceğim yani Orçun.
Yavaş.
Ne içti döküyor üstüne başına ya. Ay. Gönül uykun var mı senin?
Hı hı.
Ya biz de yatalım ama.
Uykum yok.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.